Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünlerde video atamıyorum. 6 gün boyunca video atamadım çünkü sınavlarım başladı. Ama artık tekrar video atmaya başlayacağım. Atamadığımda bazen derslerim çok bol oluyor. Onlar için çalışıyorum. Ama yine de video atmak için çalışıyorum. Siz de bunu ben ders yaptığım ve her zaman YouTube'a video atmak istediğim için bu videoya 3 like gelsin. 3 like gelir mi? Gelir bence. Neyse arkadaşlar. Bu video böyleydi. Yarın 12'de video gelecek her gün. Kanalıma abone olun ve oradaki bildirime basın ki YouTube'a video attığımda haberiniz olsun. Bay bay.